Hangisinde cümlenin ögeleri doğru ayrılmıştır diye soruluyor. Mitler, doğa güçlerini ve doğaüstü yaratıkları anlatan hayal ürünü öykülerdir. Burada bir yanlışlık yapıldığını görüyoruz. Anlatan bir sıfattır. Anlatan öyküler diye bağlantı kurulduğu için ayrılmaması gerekirdi. A'yı eleyelim. Mitler doğa güçlerini doğaüstü varlıkları derken V bağlama grubu oluşturmuştur. Ayrılmaması gerekirdi. D'ye bakalım. Yine anlatandan ayırmamamız gerekirdi. Anlatan bir bütün kurar, sıfat tamlaması yapar. Mitler öznedir. Yanlış ayrılmıştır. Ürünü öykülerdir. Hayal ürünü öyküler, hayal ürünü öyküler yine ayrılmaması gerekirdi. Bir tek C kalmakta. Doğa güçlerini ve doğaüstü yaratıkları anlatan hayal ürünü öyküler bir söz öbeğidir. Burası yüklemdir. Mitler ise öznedir. Doğru cevap C seçeneğidir. Cümlelerdeki ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Edebiyat güzel sanatlar içinde toplumsallığı en üst düzeyde barındıran sanat dalıdır denilmiş. Edebiyat toplumsaldır fakat en üst düzeyde barındıran bir sanat dalı diyemeyiz. Toplumsal temalardan uzaklaşmış bir edebiyatın var olması ve geleceğe kalması mümkün değildir denilmiş. Edebiyat bireysel temalarla da geleceğe kalabilir. İkinci öncül de yanlıştır. Edebiyat toplumun ifadesidir, aynasıdır. Toplumun her türlü özelliği edebiyata yansır. Edebiyat bir zihniyeti yansıtır, toplumsal bağları kurar. Bu bilgi doğrudur diyebiliriz. Toplumsal bir işlevi, sorumluluğu bulunduğu için edebiyatın temel işlevi toplumun sorunlarını dile getirmektir denilmiş. Edebiyatın temel işlevi estetik bir gaye ortaya koymaktır. Toplumun sorunlarını dile getirmek temel işlev değildir. Edebiyat toplumsal değişimi tetikleyen hem de toplumdaki değişimlerden etkilenen bir kanaldır. Yani toplumsal değişimleri edebiyatla izleyebiliriz. Edebiyat bunu yansıtabilir. Bu bilgi de doğrudur. üç ve beş doğru görünüyor. Doğru cevap üç ve beş C seçeneğidir. Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? İki yüzlülük riyakarlık olarak değerlendirilir. Anlamsal bir kayıp olduğu için, anlamca kayıp, kalıplaşıp kaynaşma olduğu için bitişik yazılmıştır. Doğru görünmekte. Herkes doğru yazılmıştır. Birkaç belgisiz bir ifadedir. Kalıplaşmıştır. Doğru yazılmıştır. Her yerde bir sıfat tamlamasıdır. Şu yerde, bu yerde, her yerde diye düşünebiliriz. Doğru yazılmıştır. Şairlerin birçoğu derken birçoğu birkaç gibi kalıplaşmıştır. Belgisiz bir ifadedir. O yüzden bitişik yazılması gerekirdi. Doğru cevap D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangileri ögelerinin dizilişi bakımından aynıdır diye soruluyor. Geçen aylarda çocukluğumun geçtiği mahalleye gittim. Ne zaman? Geçen aylarda. Nereye? Çocukluğumun geçtiği mahalleye. Birinci cümlemiz geçen aylarda zarf tümleci. Çocukluğumun geçtiği mahalleye dolaylı tümleç. Gittim yüklemdir.
Mahallemizden geriye hemen hemen hiçbir şey kalmamış. Kalmamış yüklem. Ne kalmamış? Mahallemizden geriye hemen hemen hiçbir şey kalmamış. Burası özne yüklemdir. Top oynadığımız büyük arsanın üzerine koca koca binalar dikilmiş. Nereye? Top oynadığımız, top oynadığımız arsanın üzerine. Dolayı tümleç. Koca koca binalar özne dikilmiş yüklemdir. Dörde bakalım. Tek katlı bahçenin, e, bahçeli evlerin yerine beşer onar katlı binalar yapılmış. Nereye ne yapılmış? Nereye ne yapılmış? Dolayı tümleç özne yüklemdir. Son cümlemize bakalım. Mahalleye her gelişimde yaşadığım gibi çocukluğumun tanıkları olan eski evlere özlemle baktım ben de. Baktım yüklemdir. Bu mahalleye her gelişimde yaptığım gibi baktım. Çocukluğumun tanıkları olan evlere baktım. Bu mahalleye her gelişimde yaptığım gibi baktım. Zarf tümlecimiz. Çocukluğumun tanıklığı olan eski evlere baktım. Dolaylı tümlecimiz. Özlemle baktım. Zarf tümlecimiz. Baktım yüklemimiz ben öznemizdir. Baktığımız zaman eş olanlar üç ve dörttür. Doğru cevap D seçeneğidir. Hangisi bu parçadaki ayraçlardan birine gelemez diye soruluyor. İngilizler öznedir, virgül koyalım. Jön Türklere kesme işareti koyalım. Deselerdi diyor. Deselerdi. Tırnak işareti koyalım. Osmanlı Devleti'nin kesme işareti koyalım. Bize bırakın nokta deselerdi. Yine nokta koyalım. Jön Türkler bunu hemen kabul ederlerdi. Nokta koyalım. O derece ulusal duygulardan yoksundular. Yine nokta koyalım. Virgül İngilizlerden sonra kullanıldı. A'ya koyduk. Kesme işareti Jön Türklerden sonra kullanıldı. Osmanlı Devleti'nin derken kullanıldı. Nokta bırakından sonra ederlerdi, yoksundulardan sonra kullanıldı. Ee, İngilizlerin sözü tırnak içerisine alındı. Buraya da C'yi koyalım. İki nokta kullanılmamış. Doğru cevap B seçeneğidir. Cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diye soruluyor. Yol ayrımında denilmiş. Burada ayrımı değil ayrımı olmalıydı. Ünlü düşmesi olmalıydı. A seçeneği doğrudur. İkinci cümlemize baktığımız zaman bu projede Ali de yer almış mıydı acaba? Ali de derken D bağlaçtır, ayrı yazılmalıydı. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman sevinçten değil sevinçten olmalıydı. Sevinçten olmalıydı, sertleşmeliydi. Beşinci cümlemize baktığımız zaman Bu yıl üniversiteye biraz geç kayıt oldum diyor. Kayıt oldum değil, kaydoldum olmalıydı. Ses düşmesi olduğu için bitişik yazılmalıydı. Bunlar yanlışlık barındırmakta. D'ye baktığımız zaman konuştuğumuz her şeyi bir bir anlatmış cümlesinde. Her şey bir sıfat tamlamasıdır. Ayrı yazılması gerekirdi. Yazım yanlışı vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Söz edilen edebiyat akımı hangisidir? Hem gerçeği göstermek hem de onun sınırlarını aşmak arzumuza aynı zamanda cevap veren bir sanat biçimidir. Doğrudan doğruya sözle anlatılmayan derin duygularla heyecanları simgesel kelimelerin müziğiyle anlatmaya çalışan bu akım Parnasizme tepki olarak doğmuştur. Avrupa'ya yayılmıştır. Parnasizme tepki olarak doğan, simgesel kelimeler kullanan, müziğe önem veren, duygu yükünün ağırlığını taşıyan akım, sembolizm hakkında bilgi veriliyor parçamızda. Romantizm duygu hayallere ehemmiyet verir. Dadaizm kuralsızlığı ilke edinir. Realizm hayata ayna tutar. Egzistansiyalizm varoluş problemine çareler arar. Doğru cevap C seçeneğidir. Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir diye sorulmakta. Bir anın içinde sıkışıp kalmış bir yaşantı parçasını anlatmayı denemekle yola çıktığını, buna bağlı kaldığını belirtmektedir diyor. Karamsar bir dünya görüşü olan sanatçının mutsuzlukların dini yaşayışa bağlılıkla aşılacağı düşüncesini yansıttığını belirtiyor. Karamsarlık ve dini yaşam vurgusu eserlerinde olan bir durummuş. Gül Yetiştiren Adam isimli romanı da verilmiş sanatçımızın. Gül Yetiştiren Adam isimli eserin yazarı Rasim Özdenören hakkında bilgi verildiğini söyleyebiliriz burada. Yusuf Atılgan, Bodur Minare'den Öte, Eylemci Canistan. Vüsat Orhan Bener, Buzul Çağı'nın Virüsü, Bay Muannit Sahteki'nin Notları. Abbas Yanık, Semaver Sarnıç, Şahmerdan Mahalle Kahvesi Kumpanya. Leyla Erbil, Gecede, Tuhaf Bir Kadın, Eski Sevgili gibi eserlerin yazarıdır. Doğru cevap Vüsat Orhan, e, doğru cevap Rasim Özdenören C seçeneğidir. Dizilerde aşağıdaki ses olaylarından hangisine uyulmaması yazım yanlışına neden olmuştur? Hiç doğmadı say, sen batan günü, çekilmedi su topraktan demiş. P, Ç, T, K, F, S, Ş, H ile biten kelimelerden sonra gelen sesler sertleşir. Buna ünsüz benzeşmesi, ünsüz uyumu sertleşmesi deriz. Yani burada toprak, tan olması gereken bir kullanım olduğunu görüyoruz. Bu ünsüz sertleşmesi kuralına aykırılıktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Söz edilen sanatçı hangisidir diye soruluyor.
İlk hikaye kitabını elli ikide yayımlayan yazar yetmişlerin sonuna doğru hikaye tekniğini, dilini değiştirmeye başlayarak kendine özgü bir tutum içine giriyor. Değişiklik fazla benzeri bulunmayan, oldukça aykırı hatta tuhaf bir anlaşılmaz bulunmuş Yaşamasız isimli eseri verilmiş sanatçının. Sanatçımız Vüsat Orhan Bener'dir. Dost, Yaşamasız, Buzul Çağı'nın Virüsü, Bay Muannit Sahtegi'nin Notları gibi eserlerin yazarıdır bu sanatçımız Vüsat Orhan Bener. Ferit Edgü, Kimse O, Oğuz Atay, Korkuyu Beklerken, Bir Bilim Adamının Romanı Tutunamayanlar, Leyla Erbil, Tuhaf Bir Kadın, Gecede Eski Sevgili, Yusuf Atılgan, Bodur Minare'den Öte, Canistan, Eylemci romanlarına baktığımız zaman Anayurt Oteli, Aylak Adam. Doğru cevap B seçeneğidir. Noktalama işaretlerinden hangisi cümlede kullanılamaz diye soruluyor. Atatürk Kültür ve Dil Tarih Kurumu ile Türk Dil Kurumu'nun desteğiyle Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi tarafından yedi dokuz Kasım, buraya kısa çizgi koyalım. Kasım'da kesme işareti koyalım. Birinci nokta koyalım. Uluslararası Dil Tarih Edebiyat Kongresi düzenlenecektir. Düzenlenecektirden sonra yine nokta koyalım. Tırnak işareti kullanılabilir mi diye baktığımız zaman özel olarak belirtilmek istenen ifadeler tırnak içerisinde alınabilir ama noktalı virgül kullanamayız. Mesela burada Uluslararası Dil Tarih Kongresi'ni tırnak içine alabiliriz. Noktalı virgül kullanımına uygun bir yer görünmüyor. Doğru cevap D seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerden hangisi yüklem görevinde değildir diye soruluyor. Yüklem cümledeki yargı yüklenen kelimeye, kelime grubuna vermiş olduğumuz karşılıktır. Yargı yüklenen ögedir yüklem. Bırakın dünyayı yüklemdir. Dolaşsın sesim yüklemdir. Işığın hükmüne ersin sesim yüklemdir. Yoklasın bütün yollarını kara parçalarının sesim yüklemdir. Sesim ise bunları yapan olduğu için, yargıyı gerçekleştiren olduğu için öznedir. Doğru cevap C seçeneğidir.